Arkadaşlar iyi günler. Arılarımıza defne yaprağı uygulaması yapacağız. Defne yaprağının faydalarını saymakla bitmez. Yemeklere artı çayın içine her şeyle kullanıyoruz. Biz de bunu varroa için kullanıyoruz. Yanan köreye de defne yaprağımızı attık. Hafif yanmasını bekleyeceğiz. Evet, defne yaprağımız şu anda yanmaya başladı. Bir kovanımız var. Defne yaprağının varroada ne kadar etkili olduğunu görmek için kovanımızı aktaracağız. Boş bir kovana beyaz bir kartona benzer bir kağıdı alta koyduk. Öncelikle aktarımı yapacağımız kovanımızı kenara alıyoruz. Aktaracağımız kovanımızı getirdik buraya. Ağzını açıyoruz. Kovanımızı aktaracağız ve yaptığımız uygulamanın ne kadar etkili olduğunu gözlemleyeceğiz. Şu anda aktarma yapacağımız kovanımız burada. Kovanımıza defne yaprağını sıkıyoruz. Bu şekilde arımız sakinleşmiş oluyor, görüyorsunuz. Arımız gayet sakin. Şu anda arımızdan çıtalarımızı almaya başlıyoruz. Çıtalarımızı alıyoruz. Çıtamıza bakıyoruz. Çıtamızda günlük yumurtalı çıta. Günlük yavrumuz var. Hem çıtamızı kontrol ediyoruz. Arımızın oğula gidip gitmediğini kontrol ediyoruz. Arımız bir devre yavru çıkartmış. Çıtalarımızı aktarmaya devam ediyoruz. Görüyorsunuz. Defne yaprağı verdikten sonra arımızın sakinliğini görüyorsunuz. Gayet sakin. Arıya bir sakinlik veriyor. Arımızda herhangi bir oğula gitme eğilimi yok. Çıtalarımızı dizmeye devam ediyoruz.
Görüyorsunuz yavru durumunu, mevcut durumunu. Arımız şu anda kata hazır. Evet, yavru durumunu görüyorsunuz. Gayet karabalık, sağlıklı. Varroa olup olmadığına bakıyoruz. Herhangi bir varroa belirtisi yok. Arılarımıza daha önce en az 5-6 defa varroa için defne yaprağı uygulaması yaptık. Duman şeklinde. Ondan önce de kekik, nane kekik yağı, biber yağından oluşan bir karışımla ilaç hazırladık. Bit için. Tekrar kontrol ediyoruz. Günlük yumurtaları var. Anamız burada şu anda. Anamızı çekelim. Anamızı görüyorsunuz. Şu anda anamız burada. Anamız gayet dolgun, iyi beslenmiş. Yumurta atmaya hazır. Aktarırken düzenini bozmuyoruz. Aynı olduğu gibi kovana aktarıyoruz. Bütün çıtalara güzel yavru atmış. Görüyorsunuz yavru durumunu. Kapalı yavru. Bu çıtamız komple kapalı yavru. Kovanımızın aktarımı bitti. Kovamız şu anda, kovan aktarımımızı yaptık. Kovan içinde arılar kaldı eski kovanımızda. Bunu arının önüne çırpıyoruz. Hafif dumanla arılarımız eski kovana geri dönecek. Şu anda varroa uygulamamızı yapacağız diğer kovanda. Diğer kovana gidiyoruz.
Böyle bir aparat yaptık. İlaçlama körüğümüz olmadığı için bu körüğümüzü hem duman için hem diğer uygulamamızda bu şekilde yapıyoruz. Bunun ucunu kovanın önünden içeriye doğru atıyoruz. 3-4 defa sıkarak defne yaprağıyla ilaçlama işini devam ettirmiş bulunuyor. Duman çıkıyor, görüyorsunuz. Gayet güzel, hoş bir koku.